Hayırdır kızım, niye kalktın?
Uyuyamadım baba.
Ne oldu, korkunçlar mı geldi?
Artık beş yaşında değilim farkındaysan, korkunçlar yok. Şey baba.
Ne oldu, masal mı isteyeceksin?
Yani küçük karabalığa hayır demezdim ama bakıyorum da hiç başını kaldırmıyorsun çizimlerinden.
Bir an önce bitsin de o gemiyle bir kez olsun denize açılayım istiyorum.
Biliyor musun? Uzun zamandır seni ilk defa bu kadar heyecanlı görüyorum. Sanki çok önce kaybettiğim bir şeyi burada bulmuşsun gibi.
Çocukluğumu, kaybettiğim gençliğimi buldum.
Hadi çocukluğunun ne olduğunu anladık da kaybettiğin gençliğin yıldız olabilir mi acaba?
Keçinin bu konuyla ne alakası var Feride?
İyi tamam o zaman söyle. Madem her şey yoluna girdi, neden İstanbul'a dönmüyoruz?
Kızım gemi yapıyoruz, yarım mı bırakalım?
Ha sadece gemiden yani.
Anlasana Feride, yapamam. Onu bir daha bırakıp gidemem.
Kimi bırakıp gidemez? Yıldız'ı mı? Baba yoksa sen Yıldız'a aşık mı oldun?
Kızım ne aşkı bu saatten sonra? Ben ona aşık olsam yirmi yıl önce aşık olurdum.
İyi tamam o zaman. Dönelim İstanbul'a. Oradan hallet işlerini yani buradan yapmak zorunda değilsin.
Bu kez verdiğim sözü tutacağım. Onu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Kimi ya? Kimi hayal kırıklığına uğratmayacaksın?
Babamı?
Samanlıktayım. Seni bekliyorum.
Baby face mi?
Hı hı. Ama önemli bir şey değil.
Ben uyuyacağım zaten. Sen çık rahat rahat konuş. Ne konuşacaksan.
Haber veririm.
Uzatma çok. Yüz verme.
Ne yaptın? Çözebildin mi ailevi sorunlarını?
Çözdüm.
Güzel. Annenle baban nasıl?
İyi.
Ya nişanlın?
Artık yok.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz yoksa?
Her şeyi açıklayabilirim.
Ya sen bana neyi açıklayacaksın Ömer, neyi açıklayacaksın?
Ya sandığın gibi değil, bir dinle.
Ya çek elini kolunu. Haklısın. Hiçbir şey benim sandığım gibi değilmiş. Sen adi yalancının tekiymişsin.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim Feride. Sadece gerçekleri sakladım. Ama seni sevdiğim için, sana aşık olduğum için. Sırf bunun için Antep'e kadar gittim, nişanı attım geldim. Tertemizim artık.
Bravo. Ömer Bey'den alkışlanacak hareket.
O zaman bir alkış da Feride Hanım için gelsin. Gitmemi fırsat bilip o şerefsizin masasına oturduğu için.
Ne oldu küçük ağa? Sinirlendin mi? İhanete uğramış mı hissettin?
Sırf canımı yakmak için yaptın değil mi?
Sen beni hiç tanımamışsın Ömer. Ben kimsenin canını bile isteye yakmam. Sırf babamı o hapishaneden kurtarabilmek için yaptım. Mecburdum ben.
Ben de mecburdum, anlasana. Ben de mecburdum. Sırf ailem istedi diye. Zorla sevmediğim bir kıza nişanlım demek zorunda kaldım Feride. Anlamıyor musun? Bana bir rol biçtiler, ben de oynadım işte.
Sen o oyunda beni de harcadın Ömer. Ama tebrik ederim. Çok güzel oynadın.
Feride.
Yarın sabah erkenden horozlar bile ötmeden gitmiş olacaksın.